Hocam batıl dinlerde mukaddesiyat yoktur dedik. Şimdi hakiki bir dinin vasıfları sayılırken mesela hocam biz diyoruz ki Allah Teala'nın birliğine olması lazım ve buna vurgu yapıyoruz. Yani Allah Teala'nın birliği, tevhid inancı dediğimiz şeye vurgu yapıyoruz.
Tabi tevhid inancı.
Tek ilah olması, Allah'tan başka ilah olmaması bir dinin hakiki olduğunun delili midir peki hocam?
Sadece bu yetmez ki. Mesela tevhid inancını ifade ettiği halde ahiret inancına sahip değilse, peygamberi kabul etmiyorsa veyahut da kitapları, melekleri yani zarurat-ı diniye dediğimiz şeyleri kabul etmiyorsa böyle bir dinin hak olduğundan bahsedemeyiz.
Evet. Kıymetli hocam tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah, Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun hocam. Sağ olun. Bomba gibiyiz. Yalnız çektiğimiz önceki iki bölümde de sizlere çay ikram ettik.
Evet.
Çayımızı yudumlamadan bölümümüzü bitirdik. Çünkü çok yoğun ve ağır sorularla geliyoruz. Öncelikle aynen <laughs> bir yudum için hocam.
Hatırınıza bir yudum alayım o zaman ben. Bismillah.
Sonra tekrardan başlayalım. Daha sıhhattesinizdir inşallah.
Elhamdülillah. Rabbime şükür olsun.
Amin hocam. Allah daim eylesin.
Amin.
O zaman sizler de bizler de hazırsak aklımdaki sorulardan başlıyorum hocam.
Buyurun.
Şimdi hocam biz geçtiğimiz bölümde batıl dinlerden, batıl ve tahrif edilmiş olan dinlerden bahsettik. Bunların neden tahrif edildiğini ve tahrif olunduktan sonra nasıl hareket edileceğini konuştuk ve değerlendirdik. Şimdi benim aklımda bir takım sorular oluştu yine hocam. Batıl dinlerde hocam hiçbir mukaddeslik yoktur dedik ve bu şekilde deniyor. Peki batıl dinlerde akla, mantığa uygun ve insanlığa faydalı hiçbir şey mi yok? Yani bunlar varsa o zaman bu olan faydalı şeyler mukaddes sayılmıyor mu? Yani burada mukaddeslik ne demek?
Şimdi hiçbir din gelmese bile, şimdi aklın yolu birdir diyorlar ya, insanların bazı şeylerde ittifak etmeleri mümkün. Yani her şeyde ittifak etmezler ama temel esaslarda akıl ittifak eder.
Evet hocam.
Yani adaletin iyi olduğu, kendisine İslam daveti ulaşmamış en ilkel topluluklarda bile güzel olduğu anlaşılır. Zulmün kötü olduğu mesela yine hiçbir dine inanmasa dahi insanlar nazarında onun da kötülüğü bilinir. En azından akıl ve vicdan buna karar verir.
Evet hocam.
Dolayısıyla da sırf akıl karar verdi diye bir şey mukaddes olmuyor. Bize aslında aklın şaşıracağı yerlerde rehberlik edecek peygamberler gerekiyor ki Allah-u Teala zaten bunu göndermiş. Bazıları diyorlar ki peygambere ne hacet? Yani akıl yeterli iyiyi ve kötüyü bulmaya.
Evet hocam.
Ama biz diyoruz ki kimisinin aklı mesela savaşlarda çocuk öldürmeyi, kadınları öldürmeyi mesela çok güzel bir şey görebilir. Öyle gören kişiler var. Zaten onlar yüzünden dünya tarihinde zulümler, acılar oluşmamış mı?
Evet. Evet hocam.
Bunu çok mantıklı, akla yatkın olarak görüp hem de dünyanın en ahlaklı işi olduğunu iddia eden kişiler var.
Ki hocam şimdi dinimizi ve Rabbimizi akılla bulmayı da biz yine Kur'an'dan öğreniyoruz yani. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın kıssasından öğreniyoruz değil mi?
Evet, Aklın nasıl kullanılacağına dair bir örnektir orası.
Evet hocam.
Şimdi insanın aklının şaşmış olduğu yerlerde kimisinin doğru evet yapılmalı, kimisinin de hayır bu kötüdür dediği yerlerde bir karar merciği gerekir.
Evet hocam.
O da peygamberdir. Mesela hiç Peygamber Efendimiz gelmeseydi, peygamberler gelmeseydi bir hayvanın boğazından kesilerek kanının akıtılması bir vahşet sayılabilirdi mesela.
Evet hocam.
Ki günümüzde de hayvan katliamı diyorlar değil mi bazıları?
Evet diyorlar maalesef hocam.
Ama mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelerek diyor ki kurban keseceksiniz. Bu bir ibadettir. Dolayısıyla da işte demek ki temel esaslarda akıl doğruyu bulabilmekle beraber biraz teferruata gittiğimiz zaman aklın şaşmış olduğu yerlerde peygamberlerin rehberliğine ihtiyaç var. İşte bu peygamberlerin gelmesi bu dine mukaddeslik katıyor aslında. Yoksa peygambersiz de bazı noktalarda akıl ittifak edebilir. Ama sırf akıl doğru gördü diye hemen ona bir mukaddeslik vasfı yakıştırılamaz.
Peki hocam daha önceden peygamberin geldiği tahrif edilmiş bir din mukaddesiyatını korur mu?
Tahrif edilme oranına göre içerisinde mesela o muharref kitapların içerisinde Allah kelamı olan sözlerin olma ihtimali de var.
Hmm.
İçerisinde zaten bizim akaidimize ters düştüğünden dolayı Allah kelamı olamayacağına kanaat getirilen sözler de var.
Evet hocam.
Dolayısıyla da bunların yani ilahi bir kaynaktan geldiği ölçüde ne kadar muhafaza edilebilmişse o kadarlık bir mukaddesiyeti düşünülebilir. Şöyle diyelim yani, mesela bir Müslüman Kur'an-ı Kerim'e abdestsiz dokunmaz.
Evet.
Ama bir İncil ve Tevrat'a abdestsiz dokunur mu? Kitaplarda der ki yine de abdestsiz dokunmasın. Ola ki içerisinde Allah kelamı vardır.
Evet hocam.
O zaman demek ki bir yönüyle bir nebze mukaddeslik onlarda beklenebilir, bulunabilir. Ama bir sıradan insan kalksa, ben bir işte kitap yazdım, bir de din uydurdum, bu da bu dinin kitabıdır dese, o kitapta hiçbir mukaddesiyetlik olmaz.
Evet hocam.
Batıldır çünkü.
Anladım hocam. Peki hocam batıl dinlerde mukaddesiyat yoktur dedik. Şimdi hakiki bir dinin vasıfları sayılırken mesela hocam biz diyoruz ki Allah Teala'nın birliğine olması lazım ve buna vurgu yapıyoruz. Yani Allah Teala'nın birliği, tevhid inancı dediğimiz şeye vurgu yapıyoruz.
Tabi tevhid inancı.
Tek ilah olması, Allah'tan başka ilah olmaması bir dinin hakiki olduğunun delili midir peki hocam?
Sadece bu yetmez ki. Mesela tevhid inancını ifade ettiği halde ahiret inancına sahip değilse, peygamberi kabul etmiyorsa veyahut da kitapları, melekleri yani zarurat-ı diniye dediğimiz şeyleri kabul etmiyorsa böyle bir dinin hak olduğundan bahsedemeyiz.
Evet. Ya biz mesela buna örnek olarak biz Türklerin eskiden İslam'dan önce kabul ettiği gök tengriyi şey yapabiliriz.
Evet. Mesela biz buna doğrudan şimdi hak din diyemeyiz ki.
Evet hocam.
Aslına bakarsanız tek tanrı inancı yani veya tevhid inancı hakkıyla irdelenirse peşinden aslında bizim Amentü'deki altı esasımızı da doğurabilecek bir inançtır. Ama herkes aynı inanca sahip olmuyor. Mesela tek bir ilah var dediğimizde bu ilah kendisini insanlara tanıtacak.
Alemleri yaratmış, o zaman insanları da imtihan için gönderdiyse onlara bir de rehber gönderecek değil mi?
Evet hocam.
Neyi nasıl yapacaklarını öğretecek birilerini göndermesi beklenir. O zaman tevhid inancına sahip olan bir insanın aynı zamanda da peygamberlere de iman etmesi gerekir. Peygamberlerle beraber Allah-u Teala'nın ayetlerinin yazılı olduğu veya emir yasaklarının yazılı olduğu bir kitabın da bulunması gerekir.
Yani bir kişi kalksa dese ki ben bir din kurdum, tek bir Allah var, ona inanacağız dese bu din hak din olmamış olur.
Evet,
Çünkü vahye dayalı bir din değil yani.
dayalı değil. Zaten bizim şöyle bir şeyimiz var, garantimiz var. Efendimiz'den sonra sallallahu aleyhi ve sellem peygamber gelmeyecek. Dolayısıyla da kim çıkarsa çıksın, ben bir din uydurdum, bu da bunun kitabıdır dese zaten kabul edilmez.
Evet hocam.
İnancımıza da ters buna itibar edilmesi. Ama yani diyoruz ki hakiki bir tevhid inancı aslında diğerlerini de doğurur. Peygamber inancını da, kitap inancını da, peygambere bu vahiy gelecek. Nasıl gelecek?
Evet.
Melek vasıtasıyla gelecek. Melek inancını da doğurur. Ama sadece biz bu dünyaya imtihan için gönderildiysek mesela, bunun mükafat veya cezasını göremeyeceğimiz bir alem veya görebileceğimiz bir alem olmasa, yani ahiret inancı olmasa yine olmuyor.
Evet hocam.
O zaman demek ki bir tevhid inancından aslında bütün bu altı esasın çıkması mümkün. Bu yüzden de hakiki manada tevhidden bunlar çıkar ama sırf Allah'ın birliğine inanıyorum ama öldükten sonra da toprak olup gideceğiz diye inanırsa bir kişi, bu hak din olmaz. Veya ben Allah'a inanıyorum, Allah'ı kabul ediyorum, Allah bana akıl vermiş, aklımla yolumu bulurum, peygambere gerek yok diyorsa yine hak din olmaz. Güya tevhid inancına sahip. Yani Allah üç ilah değildir, Allah tektir ama peygamber yoktur. En büyük peygamber akıldır, en büyük kılavuz akıldır. Ben aklımla yolumu bulurum diyorsa yine böyle bir inanca biz tevhid inancı diyemeyiz.
Evet, çünkü hepsi birbirine bağlı yani sizin de söylediğiniz.
Az önce ifade ettiğim gibi hakiki manadaki tevhidden hepsi çıkar zaten.
Evet hocam.
Ama tevhid inancına sahip olduğunu iddia ettiği halde geriye kalan o amentünün 5 esasını reddediyorsa buna tevhid inancı denmez elbet.
Şimdi hocam sizlere bir su ikram edelim.
Bir yudum, <laughs> bir yudum daha alayım ben, değil mi? Sudan veya çaydan.
Siz aynen bir yudum bir su için.
Bismillah.
O sudan sonra çünkü bomba gibi bir soru geliyor. Suyunu önceden içirelim. Şimdi hocam bütün peygamberlere ve semavi kitaplara istisnasız iman etmemiz emrediliyor.
Buyurun.
Doğru mu?
Evet, amenna.
Şimdi 124 bin peygamberden, diğer bir rivayete göre 224 bin peygamberlerden bahsediliyor.
Evet.
Ama biz sadece 25 tanesini biliyoruz. Şimdi insan bilmediği, tanımadığı bir kişiye nasıl iman edebilir?
Aslında geçen haftaki zannedersem sohbetimizde de gayba imandan da bahsetmiştik.
Evet.
Biz şimdi madem ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman ettik, onun Allah'tan getirdiği her şeye iman ettik. O zaman ayet-i kerimede minhum men kasasna aleyke Ve minhum men lem naksus aleyk diyor Yüce Rabbimiz. Yani o peygamberlerden sana kıssasını anlattıklarımız da var, anlatmadıklarımız da var. Sonra Amener Resulü mesela şeyde Amener Resulü'yü okurken ne diyoruz biz? Kullun amene billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi la nuferriku beyne ahadin min rusulih.
Evet hocam.
Allah-u Teala'nın göndermiş olduğu peygamberlerden hiçbirisinin arasını ayırmayız, hepsine iman ederiz. Burada sayı önemli değil, tanımamız önemli değil, isimlerini tek tek ezberlememiz, bilmemiz önemli değil. Dolayısıyla da Kur'an-ı Kerim'de isimleri bildirilen, hadis-i şerifte isimleri bildirilenleri ismen tanımış, iman etmiş oluruz.
Evet.
Bildirilmeyenleri de Efendimiz madem ki bu kadar peygamber var dedi, onları da öyle iman eder, kabul ederiz. Dolayısıyla da isim bilme mecburiyeti yoktur bir şeye iman etmek için, inanmak için.
Tanımamız gerekmiyor yani anladığım kadarıyla.
124 bin peygamberin tek tek hayatını, siretini okuma mecburiyeti zaten yok.
Evet hocam.
Çünkü hepsinin davası aynı. Tabii ki bir insan peygamberler tarihini bilse, onların çekmiş oldukları zahmetleri bilse, onların bu uğurda mesela tevhid inancı uğruna katlandıkları şeyleri bilseler, kavimlerinden çekmiş oldukları zulümleri bilseler, bu güzel bir şey. Ama hepsinin zaten davası aynı dava olduğu için de tek tek hepsini öğrenmek de şart değildir.
Evet hocam. Peki hocam mesela öğrendik ama yanlış öğrendik. Şimdi siz öyle deyince aklıma yine bir soru takıldı. Bizim geçmiş ümmetlerden veya geçmiş tarihlerde yaşayan insanlar zamanında peygamberler vardı. Günümüzde biz onları peygamber olarak değil de filozof olarak tanımışız. Onlar hakkında mesela biraz sokak ağzıyla olacak ama ileri geri konuşuyoruz. Bunun peygamber olduğunu bilmiyoruz. Filozof olarak biliyoruz. Bu konu hakkında bize bir günah var mıdır? Yani biz bunu ileri geri konuşmakla onlar hakkında bir günaha girer miyiz? Peygamberlerse eğer.
Öncelikle aslında şöyle bir yönteme sahip olmamız, usul benimsememiz gerektiği kanaatindeyim. Bir adına filozof denilen bir kişi diyelim ki sözleri veya varsa kitapları bizlere kadar ulaşmışsa, biz buradaki iddialarına, kabullerine bakarız.
Evet.
O kitapta yazan şeyler veya sözlerine bakarız. Eğer itikaden, yani bizim bir Müslümanca inancımıza ters şeyler görülmüyor ise peygamber olma ihtimali olabilir deriz. Dolayısıyla da ileri geri konuşmayız.
Hocam mesela o onu inancımıza ters bir şey olarak söylemiyor ama o peygamberken söylüyor. Sonra onun sözleri tahrif ediliyor mesela. Bize filozof olarak geliyor. Biz bunu bilmiyoruz. Onun hakkında konuşuyoruz.
İşte burada şahsı tanımadığımız için filozof mudur, peygamber midir onu da bilemiyoruz.
Hmm.
Çünkü elimizde net bir şey yok. Bir örnek vereyim. Mesela Aristo peygamber mi değil mi diye elimizde bir Kur'an-ı Kerim'de yazı yazmıyor.
Evet.
Yani millet filozof olarak tanıyordu da Efendimiz geldi de Aristo peygamberdir demedi bize. Böyle bir şey olsa zaten doğrudan peygamber deriz.
Evet hocam.
Ama peygamber mi değil mi biz bilemediğimize göre o zaman biz onun inanç dünyasına bakarız. Eğer getirmiş olduğu şeyler İslamiyet'le örtüşüyorsa muhtemel ki peygamberdir deriz. Hakkında ileri geri konuşmayız.
Yani aslında
Olabilir yani, çünkü az önce bir ayet-i kerime okuduk. Yani sana Anlattıklarımız var peygamberlerden, hayat hikayelerini anlatmadıklarımızlar da var. Yani Kur'an-ı Kerim'de adı geçmeyenler de var, hadiste geçmeyenler de var. Ama tarihi şahsiyetler olarak bizlere intikal etmiş insanlar var. O zaman deriz ki diğer peygamberlerin ortak davası neyse aynı davayı mı gütmüşler? O zaman peygamber olma ihtimalleri var deriz. Zaten ileri geri konuşacak lafızları olmaz ki onların. Yani eleştireceğimiz şeyini bulamayız. Çünkü muhtemel peygamberse neyini eleştireceğiz?
Aslında en doğrusu tanımadığımız, bilmediğimiz insanlar hakkında hiç konuşmamak değil mi hocam yani?
Tabii ki en güzeli konuşmamak. İşte diyoruz yani eğer peygamber olma ihtimalleri varsa da ileri geri konuşmamak bizim için daha sağlam olur.
Şimdi hocam peygamber işini garantiledik. Dedik ki peygamberse zaten konuşulacak, ileri geri konuşulacak bir şey olmaz. Biliyorsak zaten peygamber olduğuna iman ederiz. Bilmiyorsak da filozof der geçeriz. Peki kitap mesela nasıl peygamberlere inanmamız bizim üzerimize emredildi, farz kılındı. Aynı şekilde Allahu Teala'nın bundan önce indirmiş olduğu kitaplar da şimdi içerisinde ne yazdığını bilmediğimiz, yine meçhul olan, daha sonradan tahrif edilmiş, değiştirilmiş, belki yakılmış, yerine yenisi yazılmış ama şu anda mesela faraza İncil diyorum. Bu içinde ne yazdığını bilmediğimiz bir kitaba biz nasıl iman edeceğiz veya neden buna iman etmemiz gerekiyor?
Biz İncil'in şu anki halinin veya Tevrat'ın şu anki muharref halinin doğruluğuna biz iman edemeyiz zaten. Hem muharref deyip, tahrif edilmiş, bozulmuş deyip hem de doğrudur demek tezat olur. Biz neyine iman ederiz? İsa Aleyhisselam'a indirildiğinde veya işte Musa Aleyhisselam'a indirildikleri zamandaki haline biz iman ederiz.
Peki bilmiyoruz ama onları.
Şu anki İncil'in %100'ü de tahrif edilmiş değil.
Bilmiyorsak.
İçerisinde bakıyorsunuz ki bizim dinimizle uygunluk arz eden sözler var. O zaman biz deriz ki mevcut İncil evet tahrife uğramıştır ama içerisinde Allah kelamı olması muhtemel sözler de var olduğundan dolayı yine biz ona az önce ifade etmiştik veya geçen dersimizde miydi? Abdestsiz dokunmayız biz onlara.
Evet.
Gerekli saygıyı yine gösteririz. Ama bazen de içerisinde Allah kelamı olamayacağı %100 ifadeler vardır. İncil'deki biliyorsunuz İzni Konsülü ile beraber yüzlerce İncil 4 taneye indirildi.
Evet hocam.
Düşünün yüzlerce İncil'den bahsediliyor. Nasıl Allah kelamı oluyor? Hepsi birbirinden değişik. Dördü de yine içerisinde tezatlar barındıran kitaplar.
O zaman biz bunların içerisinden okuduğumuz ve elde ettiğimiz bilgileri kendi din süzgecimizden geçirdiğimizde eğer dinimizde uyarlıysa bu Allah kelamıdır diyebiliriz yani.
Diyebiliriz de şöyle de bir şey var aslında. Bizim dinimizin bir özelliği geçmiş kitapları tasdik etmesi, aynı zamanda da nesh etmesi. Ne demek bu? Yani evet İncil indirilmiştir. Bunu kabulleniyor Kur'an-ı Kerim. Tevrat'ı da kabulleniyor, Zebur'u da kabulleniyor. Ama faraza bir İncil çıksa hiç tahrife uğramamış. Olar ya bir Bir mağarada bir yerde bulsak biz bunu.
Evet hocam.
Günümüzde de baksak ki hiç tahrife uğramamış. Peki biz Kur'an-ı Kerim'le mi amel edeceğiz? Bu İncil'le mi amel edeceğiz? Elbette ki Kur'an-ı Kerim ile amel edeceğiz. Bu yüzden de yani elbette Kur'an-ı Kerim süzgecinden geçirdikten sonra orada örtüşüyorsa Allah kelamıdır diyebiliyoruz İncil'deki bazı ifadelere ama bizim yine amelimiz İncil ile değil, amelimiz neyle olacak?
Kur'an-ı Kerim.
Kur'an-ı Kerim ile olacak. Yani bazen anayasalar yapılır, devletler anayasa yaparlar belirli aralıklarla. Bir önceki anayasa yine mülgadır ama arşivlerde durur yani. Değil mi? Devletin kayıtlarında o anayasa vardır.
Evet hocam.
Ama bir de yeni anayasa vardır. Önceki anayasa da hiç tahrife falan uğramamıştır da, bozulmamıştır da. Elde mevcut. Biz yine ne yaparız? En son anayasayla hükmederiz.
Evet hocam.
Bu yüzden de gerek İncil gerek Tevrat zaten muharreftirler ama tahrif edilmemiş dahi olsalardı yine biz Kur'an-ı Kerim ile amel edecek idik.
Teşekkür ederim hocam.
Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Cümlemizden inşallah.
Hayırla kalın hocam.
Allah razı olsun.